Elektrik Mühendisleri Odası Gaziantep Şube Başkanı İslim Arıkan, kentte elektrik ve haberleşme altyapısında kullanılan kablo ve cihazların çalınması nedeniyle elektrik hizmeti mağduriyeti yaşandığını belirtti. Arkan yazılı açıklamasında kentte son zamanlarda elektrik ve haberleşme altyapısında kullanılan kablo ve cihazların hırsızlar tarafından çalındığını ve ağır hasarların yaşandığını belirtti. Kablo ve cihazlara verilen hasarlar nedeniyle hizmet noktasından mağduriyetlerin yaşandığına dikkati çeken Arıkan şunları kaydetti. Bu hırsızlıklar kamu güvenliğine de zarar verebilmektedir. Zarara uğrayan altyapının eski haline getirilmesi zaman almakta ve ağır maddi hasarlar oluşmaktadır. İnsanların özel hayatı, iş hayatı ve de insan sağlığındaki önemi dikkate alındığında bu hırsızlıklar nedeniyle toplumda oluşan etki dikkate alınarak caydırıcılıkların artmasını, ilgili kurum ve kuruluşların konuya daha hassas yaklaşmasını talep eder, konunun teknik, hukuki, mali ve hizmet açısından önemini vurgularız denildi.